Abdurrahman Es-Sülemi radıyallahu anh diyor ki, Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan rivayet edilen şu hadisi duydum ben diyor. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Hadisini duydum. İşte bu hadisten dolayı ben mescitten dışarı çıkmadım diyor. Bu hadistir beni mescitte böyle oturtan diyor. Bir takım zaruri ihtiyaçlarını giderdikten sonra mescitte devamlı oturuyor bu mübarek. Ve insanlara Kur'an öğretiyor. Kur'an anlatıyor. İşi gücü bu. Ve Kur'an-ı Kerim kendisine bu anlamda değer veren, ciddiye alan insanlara da ahiret gününde Kur'an değer verecektir. Yine Hazreti Ömer radıyallahu anh ile ilgili bir rivayet Kettani'nin Etteratibul İdariyesinde geçiyor. Hazreti Ömer Basra valisi olarak Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ı görevlendiriyor. Git Basra'nın valisi sensin diyor. Ebu Musa el-Eş'ari gidiyor ve orada çalışmalara başlıyor. Hemen Kur'an kursları açıyor. Kur'an öğretim yerleri açıyor. Hafızlık yerleri açıyor. Yani valinin yaptığı ilk göreve bakın. Sonra insanlar Kur'an okumaya başlıyorlar. Kur'an ezberlemeye başlıyorlar. Hafızlık kursları başlıyor. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh mektup yazıyor Hazreti Ömer'e. Diyor ki Basra'da hafızlık kursu açtık. İnsanlar Kur'an ezberliyorlar. Ne olur bu insanlara Beytülmal'den yardım gönderelim de biz Kur'an'ın yayılması konusunda hizmet edelim. Hazreti Ömer Kur'an aşığı insan diyor ki Kur'an var ya işin ucunda, hemen yardımı gönderiyor. İkinci yıl tekrar bir mektup. Kur'an ezberleyen insanların sayısı artıyor. Yardımı ne olur biraz daha fazla gönder. Hazreti Ömer yine gönderiyor. Daha sonra tekrar bir mektup. Efendim insanlar böyle öbek öbek Kur'an ezberine ehemmiyet vermeye başladılar. Önem vermeye başladılar. Ne olur yardımları daha fazla artırın. Hazreti Ömer cevaben mektup yazıyor. O insanları kendi haline bırak. Korkarım ki o insanlar Kur'an'ın lafzıyla, ezberlemesiyle uğraşacağız diye Kur'an'ın anlamını terk ederler. O insanları kendi haline bırak. Yani sahabenin mantığında, dört halife dönemindeki Müslümanların mantığında anlamadan Kur'an okumak yok. Manasını kavramadan Kur'an okumak diye bir şey yok, bir tabir yok. Mutlaka Kur'an denince lafzıyla beraber anlamı da düşünülür. Vehbe Zuhayli'nin fıkıh kitabında Kur'an tanımı yapılırken lafzıyla ve anlamıyla beraber çokça okunan kitap demektir Kur'an. Kur'an'ın tanımı bu. Hayır, ben sadece lafzını okuyacağım derseniz o Kur'an değildir. Ben sadece anlamını okuyacağım derseniz o da Kur'an değildir. Lafzıyla ve anlamıyla beraber Kur'an Kur'an'dır. Beraber değerlendirilmesi gerekiyor.
Müslümanlar Kur'an'a değer vermek zorundalar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam her gün sabah evinden çıkarken ya alim olarak çık, ya talebe olarak çık, ya dinleyen olarak çık veya seven olarak çık buyuruyor. Sakın ha beşincisi olma, helak olursun buyuruyor. Yani Müslümanlar eğer güzel Kur'an biliyorsa insanlara Kur'an öğretecekler. Bilmiyorsa öğrenme çabası içerisinde olacak. Eğer bunu yapamıyorsa Kur'an dinleyecek bol bol. Kur'an dinleyecek. Yani Batılılar bugün diyorlar ki ana rahmindeki çocuğa müzik dinletirseniz o müzik çocuğun daha sonraki hayatına etki ediyor. Bilinçli Müslüman hanımlar, Müslüman bayanlar şimdi tutuyorlar hamileyken çocuklarına Kur'an-ı Kerim dinletiyorlar. Çocuklar daha ana rahmindeyken Kur'an-ı Kerim dinliyor. Şimdi ana rahmindeyken Kur'an dinleyen çocuklar daha sonra ne olurlar? Daha sonra Kur'an aşığı olurlar. Kur'an hafız olurlar. Hamele-i Kur'an olurlar. Kur'an'ın hizmetçisi olur bunlar. Ama falan sanatçıyı, falan müziği dinleyen bir çocuk da onun aşığı olur, onun hizmetkarı olur. Yani Müslümanlar her halükarda mutlaka Kur'an'a hizmet etmek zorundadırlar. Ha, eğer ben öğrenemiyorum, anlayamıyorum veya dinleyemiyorum, imkanım yok. En azından bu işleri yapan insanları sevmeye çalışacağım. Kur'an okuyan insanları seveceğim. Kur'an okuyan, Kur'an'a hizmet eden insanları seveceğim. Onlara yardımcı olmaya çalışacağım. Yani paramla yardımcı olamazsam dualarımla yardımcı olacağım. Veyahut da o insanlara gücümle, bedenimle, kuvvetimle, kolumla, bileğimle yardımcı olacağım. Yapmam gereken neyse onu yapmaya çalışacağım. Bu şekilde o insanlara yardımcı olacağım. Dört halife döneminden sonra İslam orduları fetihler yapmaya başlamışlar. İslam toprakları genişlemeye başlamış. İşte İslam'ın mücahitleri dünyanın dört bir tarafına gitmeye başlamışlar. Ta İstanbul'a kadar Muaviye döneminde İslam orduları gelmişler. İslam toprakları bu şekilde yayılmış. Ve Müslümanların maddi durumları, refah seviyeleri artmaya başlamış. Ve daha sonra Kur'an ilimleriyle ilgilenenler maalesef köleler olmaya başlamış. Yani mevali denen, sonradan İslam'a girmiş olan veya Müslümanların köleleri Kur'an'la ilgilenmeye başlamışlar. Kur'an'la ilgilenmeye başlamış. Peki Müslümanlar ne yapıyorlar? Müslümanlar bu arada namaz kılıyorlar, abdest alıyorlar ama işte savaşlardan elde edilen ganimetler, Müslümanlar artık dünyalarını mamur etmenin çabası içerisine girmişler.
Yeşil kubbeli saraylar kurmaya başlamışlar Müslümanlar artık. Ve Kur'an ilimlerini kime bırakmışlar? Kur'an ilimlerini kölelere bırakmışlar. Sonradan İslam'a giren insanlara bırakmışlar. Onun için Ebu Hanife'nin talebelerinden İmam Ebu Yusuf Emeviler döneminde başkadılık yapmış ve giyimine kuşamına çok fazla dikkat edermiş dışarıya çıkarken. Süslü püslü bir ata biner, güzel elbiseler giyer, insanların dikkatini çekermiş. Ya sen normalde böyle lüks düşkünü birisi değilsin. Böyle giyim kuşam meraklısı birisi değilsin. Niye böyle dışarıya çıkarken giyiniyorsun diye soranlara, insanlar alimlere değer versinler. Alimin değerini anlasınlar, çocuklarını ilim adamı yapsınlar diye ben bunu yapıyorum diyor. Yoksa ben çulun çaputun kölesi değilim diyor. Müslümanlar çocuklarını hafız yapsınlar. Müslümanlar çocuklarını ilim ehli yapsınlar, ilim talebesi yapsınlar ve imrensinler diye diyor ben böyle giyiniyorum. İnsanların beğenisini kazanmaya çalışıyorum. Yani maalesef dört halife döneminden sonra Müslümanların Kur'an'a olan ilgileri azalmaya başlamış. Yavaşlamaya başlamış. Ondan sonra da İslam'a yeni giren o insanlar, değişik dinlerden, ideolojilerden İslam'a giren o insanlar İslam'a girmişler ama girerken kendi kültürlerini de getirmişler. Türkler İslam'a girmişler, Şamanizmin bir takım kalıntılarını İslam'a sokmuşlar. İşte Hintler girmişler, onlar Hinduizmin kalıntılarını sokmuşlar. Hristiyanlar girmişler, Hristiyanlık felsefesinden bir takım şeyler sokmuşlar. Yahudiler girmişler, Yahudi felsefesinden bir şeyler sokmaya çalışmışlar. Ümmet Kur'an'a gereken önemi vermediği için yavaş yavaş Müslümanlar arasında İslam dışı fikir ve düşünceler yayılmaya başlamış. Riyazatlar başlamış, ruhbanlıklar başlamış, değişik yalan yanlış bid'atler ve hurafeler çıkmaya başlamış. Hatta Kur'an o kadar ilgisiz kalmış ki bazı insanlar hadis uydurmak zorunda kalmışlar. Hadis uydurmak zorunda kalmışlar. Demişler ki mesela kim falan sureyi şu kadar okursa şu kadar sevap olur. Filan sureyi fakat şu kadar okursa sevap olur diye hadis uydurmuşlar. Niye? İnsanlar Kur'an'a ilgi duysunlar diye. Kur'an'a ilgi göstersin, alaka göstersinler diye hadis uydurmaya başlamışlar. Yani yaptıkları iş doğru mu? Hayır. Niyetleri çok güzel. Niyet güzel olabilir ama yapılan iş doğru değil. Yapılan iş doğru değil. Yani bizim standartlarımıza göre, İslami anlayışımıza göre bir amelin Allah katında kabul edilmesi için bir, niyetin halis olması lazım. İki, yapılan işin İslami doğrulara uygun olması lazım. Niyet güzel ama amel yanlış. Amel güzel ama niyet yanlışsa Allah bunların hiçbirini kabul etmiyor. Ama benim niyetim iyiydi. Ama o hadis uyduran adamın niyeti çok iyiydi.
Ha, niyetin iyi olması ameli salih amel kılmıyor. Allah katında kabul edilebilir bir amel kılmıyor. Bundan dolayı hem niyet güzel olacak hem de yapılan iş güzel olacak. Dolayısıyla Müslümanlar bugün çocuklarını Kur'an hizmetkarı kılacaklar. Nasıl çocuklarımızı dershanelere gönderiyoruz, İngilizce için gönderiyoruz, matematik için gönderiyoruz değil mi? Ha, aynı şekilde göndermeyin demiyorum. Aynı şekilde Kur'an eğitimine de hassasiyet göstereceğiz. Kur'an eğitimine hassasiyet göstereceğiz. Gerekirse bu işi bilen ve maddi durumu iyi olmayan, para ihtiyacı olan hocalarımız varsa onlara para vererek, gerekirse para vererek, çoluğumuzun çocuğumuzun düzgün Kur'an okuması için gereken ehemmiyeti vereceğiz. Ama maalesef dört halife döneminden sonra Müslümanlar Kur'an ilimlerini kölelere bıraktıkları gibi bugün Müslümanlar da zeki çocuklarını başka okullara gönderiyorlar. Kur'an eğitimine vermiyorlar. Ama işte normal, vasat veyahut da biraz kafası az çalışır diye kendilerine göre tabir ettikleri çocukları tutuyor İmam Hatip'e veriyorlar. Kur'an kursuna veriyorlar. İşte falan hocaya verelim de olursa olur, olmazsa gelsin, nasıl olsa bize adam lazım. Bu mantıkla Müslümanlar Kur'an'a hizmet ettiklerini sanıyorlar. Halbuki daha doğmadan Müslümanlar çocuklarını Allah'a adamaları lazım. Tıpkı İmran'ın karısı Hanne gibi, Ya Rabbi ben karnımdaki çocuğu sana adıyorum. Hem de özgür olarak diye çocuğunu daha karnındayken Allah'a adıyor. Yani çocuklarımızı Allah'a adayacağız. Ve Kur'an ehli olacak. Kur'an hizmetkarı olacak. Yani bizim şu yaşadığımız coğrafyada, şu zaman dilimi içerisinde kafirler, din düşmanları, Kur'an düşmanları öyle çalışıyorlar ki onların yaptıkları şeyleri duyunca kanımız donuyor böyle. Kanımız donuyor. Yani bir kadın kendi başına tutuyor, sırf İslam'a düşmanlık olsun diye işte öğrenci evleri açıyor. Üniversiteli kızları yetiştiriyor. Ondan sonra onların pazarlamasını yapıyor. Şunu yapıyor, bunu yapıyor. Adam kendi başına dinsizlik uğrunda bir vakıf kuruyor ve bu vakıf İslam'a düşmanlık yapacak diyor. Oraya para harcıyor adam. Yani din düşmanları, Kur'an düşmanları bu şekilde enerji harcıyorlar. Geceleri uykuları kaçıyor bu insanların. Kapalı kapılar ardında Müslümanlar aleyhinde bir takım entrikalar düzenliyorlar. Ama bizim Müslümanlar Kur'an'a gereken önem vermiyorlar. Ahiret gününde Kur'an Bir insan şeklinde, Ademoğlu şeklinde gelecek diyor Peygamberimiz. Ve Allah'ın huzurunda diyecek ki ya Rabbi şunlar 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 var ya, bana değer verdiler. Beni önemsediler. Beni ciddiye aldılar. Ya Rabbi ben bunları cennete götüreceğim diye Allah'ın huzurunda talepte bulunacak. Allah diyecek ki Kur'an'a bir dakika bir bekle. Hesaplarını bir görelim ondan sonra. Hayır ya Rabbi olmaz. Ben götüreceğim ya Rabbi. Ben götüreceğim. Allah'la tartışma yetkisine sahip olan ahiret gününde sadece Kur'an'dır. Kur'an dışında hiçbir kimsenin o gün konuşma yetkisi olmayacaktır. Bakara suresi ahiret gününde Ademoğlu şeklinde gelecektir. Ali İmran suresi Ademoğlu şeklinde gelecek. Ehlini alacak ve cennete götürecektir. Allah'la tartışacaktır diyor Peygamberimiz. Ama kim de Kur'an'a değer vermezse, Kur'an'ı önemsemezse Kur'an yine aynı şekilde gelecek ve kendisine saygısızlık yapanları alacak, doğruca cehenneme sürükleyecektir diyor Peygamberimiz. Allah korusun. Onun için yani Ya Rabbi ben çok fazla bir şey yapamadım. Ama en azından çocuğumu Kur'an ehli yaptım. En azından Kur'an üzere uğraşan insanlara, hocalarımıza yardımcı olmaya çalıştım. Hafızlara yardımcı olmaya çalıştım diye elimizde bir takım belgeler olması lazım. Allah'ın huzuruna giderken bir takım mazeretlerle, belgelerle, dosyalarla gitmek lazım. Ben de şu Kur'an kursunu yaptırdım, şu talebeleri okuttum, şu talebelerin mutfağında temizlikçilik yaptım. Onları sevdim, onlara dua ettim, onları destekledim, gıyaplarında savundum, dua ettim. Yani bir şeyler söyleyebilmemiz lazım. Bir takım belgelerimizin elimizde olması lazım.